Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars Koç burcundaysa kişi spontan, direkt, aceleci, dışa dönük, hemen harekete geçen, rekabetçi ve kavgacıdır. Koç'ta Mars çok hevesli ve acelecidir. Bağımsız, baskın, otoriteli ve cesurdur. Bulunduğu ortamlarda her zaman lider olmak ister. Günlük rutin işler ona sıkıcı gelebilir. Spor, fiziksel aktiviteler ve rekabet gerektiren her türlü oyunda avantajlı bir yerleşimdir. Cinsel enerjisi ve çekiciliği çok yüksektir. Eğer horoskopta açıları sertse çabuk öfkelenen, sinirli ve tehlikeli durumlar da ortaya çıkarabilir. Koç burcundaki Mars, dikkatsizlik ve düşüncesizlik sonucu kazalara, yanıklara, kesiklere, trafik kazalarına da neden olabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz